Evet, yeniden merhaba. Bugünkü konumuz savaş ve yok etme psikolojisi üzerine olacak. Sosyolog Auguste Comte'un mezar anıtında insanlık yaşayanlardan daha çok ölülerden oluşur yazmakta. Savaş olgusu bu iddiayı aslında doğrudan desteklemesi için yeterli. Çünkü insanlığın tarihi kadar eski olan savaşlarda milyonlarca insan yaşamını yitirmiş. Avrupa'nın karanlık dönemi Orta Çağ'da Engizisyon mahkemelerinin kurbanlarının sayısını bilen yok. Ki ben ilk çağlardaki savaşlarda yaşamını yitirenlere hiç değinmeyeceğim bile. Kuzey Amerika'da Aztekler, İnka, Maya uygarlığı insan değiller denerek yok edildi. doksan üç Harbi olarak bildiğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda iki yüz seksen beş bin insanın yaşamını yitirdiği söyleniyor. Birinci Dünya Savaşı'nda dokuz buçuk milyon insanın yaşamını yitirdiği söyleniyor. İkinci Dünya Savaşı'nda Naziler diğer ırkları yarı maymun kabul ederek yok etmeye kalkıştı. Ve bunun sonucunda yetmiş seksen milyon insanın canından olduğu söyleniyor. Fransızlar Cezayir'de milyonları katletti. Yine Fransızların rolünün çok büyük olduğu Ruanda soykırımında sekiz yüz bin insan öldü. Kore Savaşı'nda iki milyon, Çin-Japon Savaşı'nda bir milyon, yirmi birinci yüzyıl başlarında Kongo'da beş buçuk milyon insanın öldüğü söyleniyor. Sırplar Bosna'da kitlelere karşı acımasız şiddet uygulayıp binlerce insanı yok ettiler. Yine ırkçı Budistler Myanmar'da başta Müslüman Rohingyalılar olmak üzere diğer Müslüman gruplar üzerinde şiddet uyguluyorlar, uygulamaya devam ediyorlar. Son yüzyıl içerisinde Yahudiler Filistinlileri katlediyor, yerinden ediyor, şiddet uyguluyor. Yakın geçmişte Arap Baharı adı altında failleri içeride ve dışarıda olanlarca çıkarılan iç karışıklıklarda ve özellikle Suriye'de yüz binlerce insan canından oldu, yerinden oldu. Rusya yıllardır Ukrayna'da uyguladığı şiddeti savaşa çevirdi. Peki insanlık savaşlardan ders çıkarmak için daha ne kadar hata yapacak? Daha ne felaket yaşayacak? Belki de insanoğlu savaşı ne kadar yaşarsa yaşasın savaşlardan yeterli ders çıkaramayacak ve bu olgu insanoğlu var olduğu müddetçe sürüp gidecek. Peki ülkeler neden savaşa girer? Evet, bu soruya bakalım Tolstoy nasıl bir cevap vermiş? Zaten mantıklı bir cevap bulamamış. Tolstoy, Napolyon'un Rusya kuşatması sırasında beş yüz bin kişinin ölmesine yol açan savaşın nedenini uzun süre düşünmüş ve sonuçta şu kanaate varmış. Dünyanın yaratılışından beri öldürmenin fiziksel ve ahlaki açıdan kötü olduğu bilindiği halde neden milyonlarca insan birbirini öldürdü. Demek bu o kadar kaçınılmaz bir şekilde zorunluydu ki bunu yapan insanlar arıların sonbaharda birbirlerini yok ederek yerine getirdiği erkek hayvanların birbirlerini yok etmesine yol açan doğaya ait zoolojik yasayı uygulamış oluyorlardı. Bu korkunç soruya başka bir cevap verilemez. İbn Haldun savaş ve öldürüşlerin kavimlerin yeryüzünde ortaya çıkışından ve Allah'ın insanları yaratışından beri devam ettiğini, savaşların dört nedeni olduğunu belirtmiş. Buna göre birinci neden öç alma duygusu, ikinci neden düşmanlık, üçüncü neden Allah'a ve dine hizmet düşüncesi, dördüncü neden devletlerin kendilerine karşı isyan edenlere ve hükümete itaat etmeyenlere karşı yaptıkları savunmaydı. E bu görüşlerin dışında savaşın birçok nedenini sıralayabiliriz. Evet, bazı uzmanlar savaşın nedenlerinin çok çeşitli olduğunu belirtmiş. Kalevi Holsti savaşların nedenlerinin zamana göre değişeceğini belirtmiş. Holsti'ye göre toprak, dindaşları korumak, ulusal kurtuluş, birleşme, sömürgecilik, müttefiklere destek, bölgesel hakimiyet, anlaşma şartlarını kabul ettirme, ticareti koruma gibi pek çok faktör. Savaşların nedeni olarak emperyalist emel ve yüksek kar getiren silah sanayinin savaşları körüklemesi de olabilir. Bunun yanında kendi silahlarını satmak için bazı ülkelerin oyunu da olabilir. Silah teknolojisinde iyi olup silahlarını başka ülkelerde test etmeyi düşünen, kullanmayı düşünen ülkelerin de faktörü olabilir. Bunun yanında yayılmacı emelleri ilke haline getiren ülke liderleri de savaşa yol açabilir. E günümüzde enerji kaynakları çok önemli biliyorsunuz. En önemli nedenleri arasında. Savaşlar öyle çıkmıyor. İşte enerji kaynaklarına sahip olma emelleri de savaşların nedeni olabiliyor. Ayrıca etnik ve dini nedenler dolayısıyla da iç savaşlar da yaşanabiliyor. Ki yirmi birinci yüzyıl savaşlarının birçoğunun da uluslar arası değil de ulus içi, yani devlet içi savaşlar olmasıdır. Yani etnik özellikle, etnik nitelikte çatışmalar olmasıdır. Peki bütün bu gerekçeler milyonlarca insanın canından olmasına değer mi? Size bir ülkeden bahsedeceğim. Feodal toplumdan modern topluma neredeyse bir gecede geçme becerisini gösteren Japonya'dan. Japonya'da bilim adamları Sun Tzu'nun klasik öğretilerini modern çağın siyaset ve iş yaşamına büyük bir başarı ile uygulamışlardır. Gerçekten de bugün pek çok kimse Japonya'nın bugünkü başarısında Sun Tzu'nun ünlü savaşmadan kazanmak en büyük başarıdır doktrininin büyük rol oynadığı konusunda birleşmişlerdir. Silahlar ancak başka çare kalmadıkça kullanılması gereken felaket araçlarıdır. UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, Bilindiği gibi İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ertesinde bin dokuz yüz kırk beşte kurulmuştu. Sözleşmenin hemen başında şunlar söylenmekte. Savaşlar insanların kafasında başlar. Öyleyse barışın savunma siperlerinin de insanların kafalarında kurulması gerekir. Çok güzel bir söz. Üzerinde düşünülmesi gereken bir söz ve gerçekten doğru bir söz. Savaş insanların kafalarında başlıyor. Başlatılıyor daha doğrusu. Bakın dikkat edin, başlatılıyor. Biz başlatmıyoruz. Birileri başlatıyor. Birilerince başlatılıyor savaş. Savaşa karar veren ulusların kendisi değil. Savaşlara yön veren sınıflar, bazı kesimler, kadrolar, ekonomik odaklar, yöneticiler. Evet, bu sınıflar, bu güçler savaşı önce bizim kafamızda başlatmaktadır. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu ideolojiyle, eğitimle, medyayla, propaganda kurumlarıyla kuşaktan kuşağa geçirip sürdürüp bizim kafamızdaki savaş duygusunu maalesef hep yaşatıyor. Biz her an savaşmaya hazır bekliyoruz. Bu örneklerden biri Hitler değil miydi? Darwin'den etkilenerek kendi ırkının üstünlüğünü, diğer ırkların değersizliğini doktrin haline getirdi Hitler. İşte Nazizm böyle doğdu. Geliştirdiği propaganda yöntemleriyle bu Nazizmi halkına öyle bir inandırdı ki sonunda insanlık tarihinin en kanlı savaşının çıkmasına da böylece neden oldu. Peki gerçek demokraside ülkeyi yönetenler, yani devlet, halka karşı hesap vermek zorunda değil mi? İşte gerçek demokrasi olmazsa, aksi takdirde Hitler, Mussolini, Salazar, Franco liderler. Kendilerini özel ve önemli görürler. Övgüyle beslenirler. Menfaatçidirler. Kendi çıkarları için her şeyi yaparlar. Kuralları değiştirirler. Şimdi beklentileri karşılanmazsa sinirlenirler. Mesela eleştiriye hiç tahammül edemezler. İnsanları çok iyi kullanırlar, çok iyi sömürürler. Narsist kişilerde empati duygusu yoktur. En çok kafa yordukları konular ise zenginlik, güç, ekonomik güç, teknolojik güç, siyasi güç, şöhret, başarı, güzellik ve aşk gibi konulardır. Son derece kıskanç, kinci ve nankördürler. Çıkarları biten insanı bir anda unuturlar. Vefa duygusu beslemezler. Bu kişiler sevilmez. Kendilerini o kadar güçlü hissederler ki başka bir şeye ihtiyaç duymazlar. En akıllı, en yetenekli, en iyi insan olarak sadece kendilerini görürler. Sıradan olmaktan korktukları için ise çok çalışırlar. Mesela rekabeti çok kullanırlar. Sanatta, sporda, bilimde, ticarette, teknolojide birçok keşifler bunların işidir. Ve maalesef ve maalesef günümüzde teknolojik başarı insanlığın eski çağa göre daha zengin olmasını ve insanların egolarının çok daha kabarmasına neden olmuştur. Eski çağlarda değer vermemek ve inançsızlık eğitimsizlikten ileri gelirmiş. Bugün ise bilim ve teknoloji sonrası elde edilen güçten sonra dine gerek kalmadı ve hesap vereceğimiz doğaüstü gücün olmadığı duygusu daha çok gelişti. Düşünün narsist bir insanı ve bu insan yaptıklarından hesap verme duygusu taşımıyor. Bu kişilik kendi çıkarı için her şeyi yapabilir. Kendi çıkarını kutsallaştıran insan başkalarına neden yardım etsin ki? Kuvvetliysem zayıfı yok etmem hakkımdır. Ben özel ve önemliyim. Başkası açlıktan ölse bana ne? Ben tok olduktan sonra anlayışı bu kişilerin ego özellikleri oldu maalesef. Bu insanlar zayıf insan ve milletleri çalıştırıp sırtlarından beslenmeyi doğal hakları gibi görürler. Evet, böyle bireyler insanlık tarihinde hep oldu ve bunlar kanlı, çok acı olaylarla adını tarihin karanlık sayfalarına yazmayı başardılar. İlahi mesajlar ise bu tarz narsist kişilere karşı zayıfları sürekli korudu, yol gösterdi ve mesajlar verdi. Tabii ki anlayabilene. Evet, Hazreti Adem'in oğullarından Habil ve Kabil'in kıssasını Kur'an-ı Kerim'den bileniniz vardır. Hazreti Adem'in oğullarından Habil ve Kabil'in kıssası Kur'an-ı Kerim'de Maide suresinin yirmi yedi ve otuz birinci ayetlerinde anlatılıyor. Kıssada belirtildiğine göre Kabil kardeşini öldürdükten sonra iç dünyasında oluşan düş kırıklığı, hayal kırıklığı, yoksunluk duygusu ve amacına ulaşamamış olmanın verdiği huzursuzlukla perişan olmuş, hem isteğine kavuşamamış hem de dünya ve ahirette kaybedenlerden olmuştur. Bir de Hazreti Yusuf kıssası var. Habil, Kabil ve Hazreti Yusuf kıssaları kıskançlığın ve nefse uymanın kardeşlik duygularını yok edebileceği ve sonuçta kardeş şiddetine neden olabileceği gerçeğini göstermektedir. Bir de Hazreti Yusuf kıssası var. Habil, Kabil ve Hazreti Yusuf kıssaları kıskançlığın ve nefse uymanın kardeşlik duygularını yok edebileceği ve sonuçta kardeş şiddetine neden olabileceği gerçeğini göstermesi bakımından çok önemli. Bu nedenle kıssalardan çıkarılabilecek önemli sonuçlardan biri de kıskançlık duygusunun mutlaka kontrol altına alınması ve nedeni ne olursa olsun şiddete başvurulmaması gerektiğidir. Çünkü bu kıssalarda kardeşe yönelik şiddetin sorunun çözümüne hiçbir katkı sağlamadığı açıkça görülmekte. Kabil'in kardeşini öldürmek yerine Allah'ın rızasını kazanma yollarını araması. Hakeza Hazreti Yusuf'un kardeşlerinin de onu kuyuya atmak yerine babalarının sevgisini kazanma yollarını aramaları sorunlarının çözümü konusunda atılacak olumlu adımlar olarak görülmekte. Şimdi Habil Kabil olayında Kabil'in tepkilerini narsist tepkiler ve takip eden davranışlarını hiddet ve intikam olarak adlandırabiliriz. Kıskançlığın sebebi olan bu durumun tahlilinin yapılması, yaşanan bu durumun istenmeyen tutum ve davranışlara karşı yapılan bir uyarı kabul edilmesi ve daha iyi bir insan, daha iyi bir kardeş, daha iyi bir evlat olmaya çaba sarf edilmesi Kur'an'ın bize sunduğu bir çözümdür. Biz psikologlar, psikiyatristler olumsuz duygularımızı olumlu duygularla değiştirmeyi hep tavsiye ediyoruz. Kur'an da tavsiye ediyor.
Peki biz günümüz narsist yöneticilerinden nasıl kurtulacağız? Narsist bireyler eski çağlara göre daha fazla ekonomik, teknolojik ve diğer güçlere sahip maalesef. Ve her şeyi karşısına alıp istediğini elde edebilmek uğruna tüm dünyayı nükleer silahlarla tehdit edebiliyorlar. İşte bu durumda küresel narsizme karşı küresel bir faaliyet ve küresel bir duruş sergilememiz gerekiyor. Bir diğer noktaya daha değinmek istiyorum. Narsist kişilerde duygusal körlük de söz konusu. Beynimizin orta bölgesine limbik sistem deniyor. İnsanın öğrenme ve hatırlama süreçlerinin önemli bir kısmı bu bölgenin ürünüdür. Badem büyüklüğünde olan amigdala ise duygusal durumların uzmanıdır. Amigdal bölgesi alınmış hayvanlarda korku, öfke ve yarışma ya da işbirliği güdüsü kayboluyor. Bazı hastalıklarda amigdal bölgesi bazı insanlardan da alınabiliyor. Mesela epilepsi hastalığı nedeniyle amigdalı çıkarılmış bireylerde duygusal körlük oluşur. Bu kişiler neşe, sevinç ve üzüntülü olaylar karşısında kaygısız kalırlar. Çok iyi konuştukları halde sevgi ve şefkat hissetmezler. Karşı tarafın çektiği acıya karşı duyarsız kalırlar. Empati duyguları yoktur. Acıma duyguları körelmiş gibidir. New York Sinir Bilimleri Merkezi'nde çalışan Doktor Joseph Doux, duygusal beyinde amigdalin rolünü ilk keşfeden sinir bilimci. Beyin haritalaması yöntemiyle çalışarak duygusal beyin devrelerini çözüp eski bilgileri değiştirmiş. Beyin kabuğu daha karar aşamasındayken amigdal bölümünün denetimi nasıl elinde tuttuğunu açıklamış. Anlama, kavrama, dikkat, karar verme, plan yapma, strateji üretme gibi özellikler beyin ön bölgesinin işlevidir. Amigdal duygusal öneri gönderdiğinde ön beyin bunu süzgeçten geçirir. İkisi de bilinçli çalışma disiplinine sahipse eğer akıl ve mantık birlikteliği ortaya çıkar. Sağ ön beyin korku ve öfke gibi olumsuz duyguların yeridir. Sol ön beyin onu denetler. Sol prefrontal korteksi hasarlı veya inmeli hastaların ileri derecede kaygı, korku içinde oldukları, hasarı sağ tarafta olanların ise beklenmedik ölçüde mutlu oldukları çok bilinen gözlemlerdir. Aynı şekilde psikiyatri pratiğinde öfkeli, kıskanç ve kuşkucu olan kişilerin beyinlerinin bu bölgesine kimyasal iletiyi değiştirici ilaçlar verildiğinde sakin ve kontrollü hale geldikleri bilinmektedir. İnsan beyninde düşünce ve duygunun buluştuğu çizgi prefrontal amigdal devresi işte. İşte insan beyninin düşünce ve duygunun buluştuğu çizgi prefrontal amigdal devresi. Amigdale depolanmış ve kayıtlı duygularla akıl süzgecimiz olan ön beyin bölgeleri çocukluk çağından itibaren iyi kimyasal hallerle ve doğru sinirsel network ile Değerlendirilirse akıl ve sevgiyi beraber kullanabilen insanlar ortaya çıkacaktır. Evet, insanı insan yapan, bireyi değerli kılan, ruhunu besleyen yegane duygudur sevgi. Sevgi tomurcuklarıyla büyüyen bir toplum belki de dünyaya barış getirecek. Peki çözüm nedir? Diğer dünyanın varlığının bilinciyle, hesap gününe inanan, akıl ve sevgiyle yoğrulmuş, olumlu duygularla insan yetiştirmek. Uzun vadeli çözüm ise iyi adamların çoğalmasıdır. Evet, yoksa iyi adamlarla kötü adamlar arasındaki kavga hiç bitmeyecek. Savaşta zafer kimin olursa olsun her kurşun gidip bir annenin yüreğini parçalayacak.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Savaşsız ve sevgi dolu bir dünyaya yeniden görüşmek dileğiyle.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.